Fason Radyo.
Kalimera, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Karşınızda bendeniz Stelyo ve yine size Atina stüdyolarından çok sevdiğiniz komşunuz Yunanistan'ın gündemini aktarıyorum. Bugün 22 Aralık 2025 Pazartesi. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım herkes için güzel ve sakin bir hafta olur. Gelin bakalım bu yeni haftanın ilk gününde gazeteler bize neler anlatıyor, gündem nasıl şekillenmiş. Önce her zaman olduğu gibi Yunanistan'ın iç meseleleriyle başlayalım. Özellikle de herkesi ilgilendiren o malum konuyla, yani parayla. Τα Νέα gazetesinin haberine göre hükümet küçük işletme sahipleri ve serbest çalışanlar için yeni vergi düzenlemeleri hazırlamış. 3 önemli değişiklikten bahsediliyor. Henüz ne zaman başlayacağı net değil ama özellikle kadın girişimciler için bazı özel maddeler olduğu söyleniyor. Bakalım bu yeni düzenlemeler esnafın yüzünü güldürecek mi yoksa yine bir sürü karmaşık formülün içinde mi boğulacağız, hep birlikte göreceğiz. Parayla ilgili bir de güzel haber var. Tam da Noel arifesinde emekli maaşları ve çeşitli sosyal yardımlar ödenmeye başlıyormuş. e-ΕΦΚΑ üzerinden yaklaşık 1.7 milyon hak sahibine 1.2 milyar euro, D tarafından da 41 milyon euroluk bir ödeme yapılacakmış. Yılbaşı öncesi piyasaya girecek bu sıcak para hem cepleri hem de moralleri biraz olsun ısıtır diye umuyorum. Şimdi gündemdeki başka bir sıcak konuya geçelim. Ama bu seferki biraz can sıkıcı. Bizim kanayan yaramız, Elgin mermerleri meselesi. İngiltere'deki British Museum'un yöneticisi müzede restorasyon çalışmaları yapıldığını ve bu sırada mermerlerin İngiltere'de kalmaya devam edeceğini söylemiş. Τα Νέα gazetesinin aktardığına göre bu açıklama burada büyük tepki topladı. Bu tartışma hiç bitmeyecek gibi. Her seferinde bir yetkili çıkıp bir şeyler söylüyor ve konu yeniden alevleniyor. Bizim için kültürel bir miras, onlar içinse sergilenecek bir obje sanırım. Biraz da adliye koridorlarından bir habere bakalım. Kos adasında 9 yıl önce yaşandığı iddia edilen bir cinsel saldırı davası nihayet başlıyormuş. Bir kişi meslektaşına cinsel saldırıda bulunmakla suçlanıyor ve yıllar sonra yargı önüne çıkacak. Bu tür davaların bu kadar uzun sürmesi de ayrı bir tartışma konusu tabii. Uluslararası arenada ise umut verici bir gelişme var. Amerika, Avrupa ve Ukrayna'dan yetkililer Florida'da 3 gün süren bir barış görüşmesi yapmışlar. Toplantıların verimli ve yapıcı geçtiği söyleniyor. Savaşın sona ermesi için atılacak adımların konuşulması bile önemli bir adım. Umarız bu yapıcı hava somut sonuçlara dönüşür. Son olarak iç gündemi sporla kapatalım. Yunanistan Süper Ligi'nde 15. hafta maçları tamamlandı. AEK, Ofi'yi 2-1 yenerek liderlik koltuğuna oturdu. PAOK ise Panathinaikos'u 2-0'la geçerek zirve yarışında ben de varım dedi. Ligde bu sene büyük bir çekişme var. Futbol severler için heyecanlı günler diyebiliriz. Evet, Yunanistan'dan haberler böyleydi. Şimdi gelin her zamanki gibi Ege'nin karşı yakasına bir bakalım. Yunan basını bugün Türkiye hakkında neler yazmış, neler çizmiş.
Gündemin ilk sırasında yine savunma sanayi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni denizaltı TCG Hızır Reis'in tanıtımında bir konuşma yapmış. Katimerini ve Ta Nea gazeteleri bu konuşmayı geniş bir şekilde görmüş. Erdoğan'ın Türkiye'nin başka ülkelerin topraklarında gözü yok, biz sadece haklarımızı koruyoruz dediği belirtilmiş. Tabii bu hak koruma mesajı yeni ve güçlü bir denizaltı eşliğinde gelince burada manşetlerde kendine geniş yer buluyor. Yunan basını da bu durumu Türkiye'nin bölgede barış mesajları verirken aynı zamanda askeri gücünü artırdığı şeklinde yorumluyor. Hassas bir konuya, Kıbrıs'a geçelim. Ta Nea gazetesinde yer alan bir habere göre Kıbrıs'ın Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığı ekonomik ve savunma anlaşmalarıyla bölgedeki rolünü güçlendirdiği yazılmış. Haberde Kıbrıs'ın bağımsızlaşma yolunda gibi romantik ifadeler de var. Biliyorsunuz bu tür analizlerde genelde denklemin diğer tarafı pek hesaba katılmaz. Ben sadece gazetede yazılanı aktarıyorum. Ege'de maalesef yine insanlık dramı haberleri var. Naftomporiki gazetesinin haberine göre Sakız Adası yani Kios açıklarında Türk bir göçmen kaçakçısı yakalanmış. 42 göçmeni yasa dışı yollarla Avrupa'ya geçirmeye çalışıyormuş. Bu haberler artık o kadar sıklaştı ki sıradanlaştı neredeyse. Ama her birinin arkasında ayrı bir hayat, ayrı bir trajedi var. Diplomasi alanında ise Türkiye'nin Hamas'la yaptığı görüşmeler Katimerini gazetesinin gündemindeydi. Haberde Türkiye'nin sunduğu barış planının ikinci aşamasının ele alındığı belirtiliyor. Bölgesel barış için atılan her adım önemli elbette ama bu görüşmelerin ne kadar karmaşık ve çok katmanlı olduğunu da hepimiz biliyoruz. Son olarak biraz da ekonomiden ve jeopolitikten bahsedelim. Katimerini gazetesi bölgedeki yeni lojistik ve enerji hatları üzerine bir analiz yayınlamış. Türkiye'nin Avrasya ülkeleriyle demiryolu ve gümrük alanında yaptığı işbirliklerine dikkat çekiliyor. Aynı analizde Yunanistan'ın da yeni sıvılaştırılmış doğal gaz projelerinde öncü bir rol üstlendiği yazılmış. Gördüğünüz gibi bir yanda askeri rekabet, diğer yanda ise ticaret ve enerji hatları üzerinden süren sessiz bir rekabet var. Bölgenin kaderi bu galiba. Evet efendim, Fason Radyo Atina stüdyosundan size Yunan gündemini aktardım. Gazetelerde ne yazıyorsa yorum katmadan olduğu gibi anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.